on sekiz Nisan Cuma iki bin yirmi beş Burç Yorumları. Bugün Koç burçları için enerjinin yüksek olduğu, başlangıçlar ve yenilikler için elverişli bir gün. Yeni projelere adım atmak ya da uzun süredir ertelediğiniz hedeflerinizi gerçekleştirmek için ilham bulabilirsiniz. Kendinizi tutkulu hissedeceğiniz bu dönemde sosyal yaşamda da hoş sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. İletişim becerilerinizi kullanarak insanlarla olan ilişkilerinizi güçlendirin. Özellikle arkadaşlarınızla zaman geçirmek motivasyonunuzu artıracaktır ancak. Ancak ani çıkışlar yapmamaya dikkat edin. Zira hoşgörüsüz bir tavır bazı tartışmalara yol açabilir. Sağlığınıza da özen gösterdiğiniz bir dönemdesiniz mi? Dışarıda vakit geçirmek ve fiziksel aktivitelere yönelmek enerjinizi yükseltebilir. Unutmayın ki olumlu düşünceler ve eylemlerle dolu bir gün sizi bekliyor. Bugün boğa burçları için sakin bir gün öngörülüyor. Sizi tedirgin eden konular hakkında derin bir nefes alabilir ve kararlılıkla ilerleyebilirsiniz. İçsel huzurunuzu sağlamak adına kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Meditasyon veya doğa yürüyüşü gibi aktiviteler ruhsal olarak yenilenmenize yardımcı olacaktır. İş yaşamında dikkatli ve disiplinli bir yaklaşım sergilediğiniz sürece hedeflerinize ulaşmanız mümkün görünüyor. İş arkadaşlarınızla olan iletişiminizi güçlendirmek için küçük sosyal etkinlikler düzenlemeyi düşünebilirsiniz. Bu, takım ruhunu artıracak ve projelerinize olumlu yansıyacaktır. Aşk hayatınızda ise sevdiğinizle olan iletişiminiz derinleşebilir. Birbirinize geçmişle ilgili anılarınızı paylaşmak isterseniz bunu yapmaktan çekinmeyin. İlişkinizdeki bağları güçlendirmek için bu tür paylaşımlar önem kazanacaktır. Eğer yalnızsanız, çevrenizdeki insanlarla olan iletişiminiz yeni bir aşka kapı aralayabilir. Sağlık açısından vücudunuza dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Beslenme düzeninizi gözden geçirirken yeterince su içtiğinizden emin olun. Ayrıca fiziksel aktiviteler yaparak enerjinizi yükseltmeyi unutmayın. Bugün kendinize karşı nazik olmalısınız gari. Bugün ikizler, zihninizin aktif olduğu bir gün geçiriyorsunuz gari. Sosyal ilişkilerinizdeki iletişim yeteneğiniz, çevrenizdekilerle bağlantı kurmanızı kolaylaştırıyor. Arkadaşlarınızla bir araya gelmek veya yeni insanlarla tanışmak için harika bir fırsat var. Ayrıca bugünkü fikirlerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Düşünceleriniz başkaları için ilham kaynağı olabilir. Yapıcı tartışmalar ve fikir alışverişleri sizi yeni bakış açılarıyla zenginleştirecektir. Bununla birlikte dikkat etmeniz gereken bir nokta da dağılmamaya özen göstermek. Birden fazla konu üzerinde yoğunlaşmak projelerinizin ilerlemesini yavaşlatabilir. Odaklanın ve önceliklerinizi belirleyin. Bugün esnekliğiniz ve yaratıcı düşünce yapınız sayesinde güzel fırsatlar kapınızı çalabilir. Sevgili Yengeç, bugün duygu dünyanda dalgalanmalar yaşayabilirsin. Aile ve ilişkilerine daha fazla odaklanmak zihnindeki karmaşayı azaltacak günçe. Sevdiklerinle geçireceğin zaman ruhsal huzurunu artırabilir.
İş hayatında belirsizlikler seni biraz zorlayacak mutlaka. Ancak içgüdülerin sayesinde doğru kararları almayı başaracaksın. Anlayışlı bir tavır sergilemek, meslektaşlarınla olan ilişkilerini güçlendirebilir. Aşk hayatında partnerinle olan iletişimin çok daha önem kazanacak. Duygularını ifade etmekte tereddüt etmemeye çalış. Bekar yengeçler için ise sürpriz bir tanışma olabilir. Kalbini açmaya hazır ol. Sağlık açısından su içmeyi ihmal etme. Sıvı alımına dikkat ederek kendini yenilenmiş hissedeceksin. Ayrıca dışarıda vakit geçirmek, enerjini tazelemek için harika bir fırsat olabilir. Bugün Aslan Burcu'nun enerjisi oldukça yüksek Reno. Kendinizi gösterme ve dikkat çekme isteği içinde olacaksınız. Sosyal ortamlarda parlayacak karizmatik tavırlarınızla çevrenizi etkileyeceksiniz. Yaratıcılığınızı kullanmak için mükemmel bir zaman. Sanatsal faaliyetlerle uğraşmak, yeni hobiler edinmek veya sahip olduğunuz yetenekleri sergilemek için fırsatlar bulabilirsiniz. İlişkilerinizde tutkulu bir yaklaşım sergilemek isteyebilirsiniz. Partnerinizle aranızdaki bağı güçlendirmek için güzel bir gün. Eğer yalnızsanız, karşınıza çıkacak ilgi çekici biriyle tanışma olasılığınız yüksek. İş hayatında liderlik vasıflarınızı öne çıkaracak projeler üstlenebilirsiniz. Bu süreçte samimi ve dürüst iletişim ekip ruhunu pekiştirebilir. Şansa açık bir gün geçiriyorsunuz, fırsatları iyi değerlendirin. Bugün, Başak Burçları için enerjilerin oldukça dinamik olduğu bir gün var. İş hayatınızdaki projelerinize odaklanarak verimliliğinizi artırma fırsatı bulabilirsiniz. Özellikle detaylara olan dikkatiniz sayesinde zorlu görevleri bile başarıyla tamamlama şansınız yüksek. Özel yaşamınızda ise sevdiğiniz insanla aranızdaki iletişimi güçlendirecek güzel anlar yaşayabilirsiniz. Birlikte yapacağınız küçük bir aktivite ilişkinizdeki bağları kuvvetlendirebilir. Sağlığınıza dikkat etmekte fayda var. Stres seviyenizi düşürmek için meditasyon ya da doğa yürüyüşleri yapmayı düşünebilirsiniz. Genel olarak bugün kendinizi geliştirmek ve hedeflerinize ulaşmak için uygun bir zaman dilimindesiniz. Unutmayın, küçük adımlar büyük sonuçlar doğurabilir. Bugün terazi burçları için ilişkiler ön planda olacak maçta. Sevdiklerinizle kurduğunuz iletişimde uyum ve anlayış arayışınız artabilir. Duygusal paylaşımlar yapmaktan çekinmeyin. Bu, aranızdaki bağları güçlendirecektir. Ayrıca iş ve kariyer konularında da dengeli bir yaklaşım sergilemeniz gerekebilir. Ortak projelerde dikkatli olun. Zira başkalarının fikirlerine saygı gösterirken kendi bakış açınızı da ortaya koymayı unutmayın. Gün sonunda kendinize zaman ayırmayı ihmal etmeyin. Yaratıcı bir aktivite ile günün stresini atabilir, ruhsal olarak yenilenebilirsiniz. Unutmayın, dengeyi sağlamak her şeyin anahtarı.
Bugün akrep burçları için duygusal olarak yoğun bir gün olabilir. İçsel düşüncelerinize ve hislerinize dalıp derinlemesine bir analiz yapma isteği duyabilirsiniz. Bu enerjiyi meselelerinizi daha iyi anlamak ve çözmek için kullanabilirsiniz. İlişkilerinizde insani duygulara daha çok odaklanmanız karşı tarafla iletişiminizi güçlendirebilir. Empati yeteneğinizi ön plana çıkararak sevdiklerinizin hislerine daha duyarlı olmalısınız. Ayrıca iş veya maddi konularla ilgili yenilikçi fikirlere açık olmanız gereken bir zaman. Doğru adımlar attığınızda isteklerinize ulaşmanız kolaylaşacak mı kısa? İçsel motivasyonunuzu kaybetmeyin. Hedeflerinize ulaşma yolunda güçlü durun. Bugün yay burçları için macera dolu bir gün bekleniyor. Kendinizi dinamik ve enerjik hissettiğiniz bu günde yeni keşifler yapmak için harika bir fırsat sunuluyor. Seyahat planları yapabilir veya uzun zamandır gitmek istediğiniz bir yere gitmek için harekete geçebilirsiniz. Sosyal çevrenizle vakit geçirerek yeni insanlarla tanışmak hayatınıza taze bir soluk getirebilir. Özgür ruhunuz ve samimi yaklaşımlarınız sayesinde etrafınızdaki insanlarla kolaylıkla kaynaşabilirsiniz. Ancak duygusal anlamda bazı kararsızlıklar yaşayabilir, ilişkilerde netlik arayışında olabilirsiniz anda. İş hayatında yaratıcılığınızın öne çıkacağı bir dönemdesiniz sanıyor. Yenilikçi fikirleriniz ve pozitif enerjinizle takım arkadaşlarınızı etkileyebilir, projelerde başarılı sonuçlar elde edebilirsiniz. Bugün kendinize güvenin, risk almaktan çekinmeyin. Önemli kararlar almak için ideal bir gün. Sevgili Oğlaklar, bugün pratikliğiniz ve disiplininiz ön planda. İş yaşamınızda bazı zorluklarla karşılaşabilirsiniz, ancak kararlılığınız sayesinde bunların üstesinden gelmekte zorlanmayacaksınız. Hedeflerinizi net bir şekilde belirlemek sizin için büyük bir avantaj sağlayacak. Ailevi ilişkilerde ise biraz daha anlayışlı olmanız gerekebilir. Sevdiklerinizle başlatacağınız samimi iletişim, aranızdaki bağlılığı güçlendirebilir. Ayrıca içsel huzurunuzu sağlamak için hobilerinize zaman ayırmayı unutmayın. Doğada geçirilen bir gün ruhunuzu tazeleyecektir Noan'ı. Bugün kendinize güvenin ve her şeyin üstesinden geleceğinizi unutmayın. Unutmayın ki zaman zaman duraklamak ve nefes almak da son derece önemlidir. Kendinize karşı nazik olun. Bugün Kova burcunuzda özgürlük arayışınız ön planda. Yaratıcılığınızın zirveye çıkması sizi alışılmışın dışına itebilir. Farklı ve sıra dışı düşünceleriniz çevrenizdeki insanlardan dikkat çekici tepkiler alabilir. Bu durum hem sosyal ilişkilerinizi tazelemek hem de yeni projelere adım atmak için harika bir fırsat sunuyor. Aynı zamanda başkalarına empati gösterebileceğiniz bir gün. Arkadaşlarınızla samimi sohbetler yapabilir ve onların sorunlarına çözüm bulma konusunda önemli bir rol üstlenebilirsiniz. Bu da ilişkilerinizi derinleştirecek bir etki yaratabilir. Özellikle finansal konularda dikkatli olmanızda fayda vardır. Harcamalarınızı kontrol altına almak için biraz daha planlı hareket etmeye çalışın. Bugün biraz daha temkinli olmak, gelecekteki olası sıkıntıları önleyebilir.
Genel olarak kendi iç dünyanıza dönmek ve sevdiklerinizle kaliteli zaman geçirmek için harika bir gün. Bugün balık burçları için sezgisel ve yaratıcı enerjilerin yoğun olduğu bir gün. Hayal gücünüzü yeşerten fikirler peşinde koşarken ilham alabileceğiniz yeni kaynaklar keşfedebilirsiniz. Sanatsal yönlerinizi ön plana çıkarmak, ruhsal olarak sizi besleyecek etkinliklere zaman ayırmak açısından olumlu bir zaman dilimindesiniz. İkili ilişkilerde ise duygusal derinliğiniz ve empati kapasiteniz sayesinde başkalarıyla güçlü bağlar kurabilirsiniz. Özellikle sevdiklerinizle duygu paylaşımlarında bulunmak, aranızdaki bağları daha da güçlendirebilir. Daha açık iletişim kurmaya özen gösterin, hislerinizi ifade etmekte zorlanıyorsanız yaratıcı yollar bulabilirsiniz. Finansal konulara gelince harcamalarınıza dikkat etmenizde fayda var. Gereksiz masraflar yapmaktan kaçının ve bütçenizi düzenlemek için bir plan oluşturun. Bu, ileride size rahat bir nefes aldırabilir. Pozitif düşüncelerinizi bir kenara bırakıp daha büyük resme odaklanın. Bugün kendinizi ifade etme ve kararlılık gösterme açısından oldukça şanslısınız.